Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir çanta yapacağız kağıt ipten. Bunun için gerekli olan 3 numaralı tığımız ve bir tane kağıt ipimiz. İlk önce arkadaşlar 51 tane zincir ile başlayacağız. Benim elim halen düzelmedi. Bir an önce düzelse de şu atel çıksa daha rahat işler yapabilsek sizlerle. Birinci zincirimizi çektik. 2, 3. Boş çekelim arkadaşlar zincirlerimizi. Evet, 51 adet zincirimizi hazırladık. Şimdi ekstradan bir zincir daha çekelim arkadaşlar. Şimdi ipimizi doluyoruz. Arkadaşlar bu yüzünden değil, bu arka yüzünden alırsak daha güzel oluyor. Çantalarımızın altları, taban bölümlerimiz. Şimdi buradan yanın bir yanından batarak başlıyoruz. Üçlü trabzon şeklinde. 2, 3. Yine aynı şekilde burayı da aynı. Her ilmeğimizin üstüne bir tane üçlü trabzon yaparak sıra sonumuza kadar geliyoruz arkadaşlar. Bu altı hep böyle dolgu şeklinde üçlü trabzonlar ile ilerliyor. Evet, sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zincirimizin alt bölümünden devam edersek aynı üstü gibi hiç hatasız ve kusursuz oluyor. Bu da çantamızın tabanının güzel durması oluyor birleştirme yaptığımız esnada bile. Şimdiki ise 4 zincir çekiyoruz bu başlangıç noktasında. 4 zincir çektikten sonra birinci değil ikinci ilmeğimize batıyoruz. Ve üçlü trabzon şeklinde çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Tekrar birinci değil ikinci ilmeğimize batıyoruz. Tekrar üçlü trabzan. Bu şekilde sıra sonumuzu kadar devam edeceğiz. 1, tekrar 1, 2.
Evet arkadaşlar, şu anda ben sıra sonuma kadar ördüm ve burada 25 adet boş kutucuğumuz olacak. Buna dikkat edelim, 25 tane olması için. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir 4 zincir çekiyoruz. 3 4 ve tekrar döndürüyoruz bu sefer işimizi. Hemen üçlü trabzanımızın üstüne batarak biraz ilerliyoruz arkadaşlar. Yani bunu her dönüşümüzde aynı yapacak şekilde biraz çantamızı yükseltelim. Ben videolarımı biraz kısa tutuyorum bu ara, malum elimden dolayı. Ama siz anlamışsınızdır. Dönüşlerde 4 zincir çekiyoruz. Her seferinde üçlü trabzan yaparak aralarda bir zincir çekiyoruz. Bu şekil üzerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan başka. Tekrar bir zincir çekiyoruz bu şekil. Tekrar diğerinin üzerine hemen batım yapıyoruz. Ve üçlü trabzan şeklinde çıkışımızı da sağlıyoruz burada. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sıramızı yaptık ve ben bunun devamı olarak biraz ilerlettim. Çünkü malum elimden dolayı yapamıyorum. Ben 7. sırada örnek koymaya başlayacağım. Şu anda bizim bu kutucuklarımız 25 taneydi. Orta bölüm ise 12 12 24 eder. Ortası da burası. Ben 12 tane kutucuğumu da işledim. Şimdi orta bölümdeyim arkadaşlar. Üçlü trabzanımı zaten yapmıştım. Tekrardan bir üçlü trabzan daha yapıyoruz. Şimdi üçüncü üçlü trabzan. Ve bir zincirimizi çekiyoruz. Tekrardan karşıya hiçbir işlem yapmadan devam edeceğiz. Bir zincir, tekrar üçlü trabzan. Evet, şimdi karşıya gittim, tekrar döndüm, tekrar geldim. Şimdi arkadaşlar az önce doldurduğum üçlü trabzan yaptığım, 3 tane trabzan yaptığımın bir üst sırasındaki yandaki kutucuktan bu sefer devam ediyoruz. Hemen yine bu bölümü de dolduruyoruz. Şimdi üçlü trabzanın üstüne batıyoruz.
Evet, burayı doldurduk. Şimdi de bu yandaki üçlü trabzan. Burayı da aynı şekilde üçlü trabzanla dolduruyoruz bu boş kutucuğumuzu da. Bir hemen ikinciyi de bunun üzerine batıyoruz. Trabzanımızın üstüne batıyoruz. Şimdi tekrardan bir zincirimizi çekiyoruz. Hemen karşı kutucuğun trabzanın üstüne batıyoruz ve burada yine bir üçlü trabzan yapıyoruz. Yine aynı şekilde tekrar artık zincirimizi çekerek karşıya ilerliyoruz. Burada yapmamız gereken arkadaşlar, her dönüşte veya gidişte buralara birer tane daha doldurmak. Yani bir bu kutuya, bir bu kutuya, daha sonra tekrardan aynı şekilde bu şekilde bu dolgu sıramızı aynı şekilde genişletmiş olacağız. Evet arkadaşlar, ben şu anda bir dolguyla başladım ve devamını getirdim. Burada 3 dolgu yaptık. Burada 5, 7, 9. 9 tane boşluğumuzu, yani karemizi doldurarak toplamda 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 tane trabzan. Üçlü trabzanımızı elde ettik. Ve artık bundan sonra arkadaşlar iki sıramız kaldı. Burayı da artık boş trabzanlarla bu bölüm dolu bölümümüzü tamamladık ve şimdi de boş trabzanlarla devam edeceğiz. Bunun için de hemen tekrardan devam ediyoruz. Bu üçlü trabzanımızın üstüne batıyoruz. Bir zincirimi çekmiştim ben orada. Şimdi tekrar bir zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Burada bir tane üçlü trabzanı atlıyoruz. İkinci üçlü trabzana üzerine batım yapıyoruz. Tekrardan bir tane atlıyoruz. Bir zincirimizi çektik. Bir tane atlıyoruz tekrar aynı şekilde.
Gördüğünüz gibi boş kutucuklarımız tamamlanıyor. Evet, dediğim gibi 9 tane boş üçlü trabzon kutumuzu da yaptık. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. 9 tane kutucuğumuz da tamamdır arkadaşlar. Şimdi tekrardan burayı aynı şekilde devam ediyoruz ve üst sıramızı da ikinci sıramızı da geleceğiz buraya kadar. Ondan sonra buluşmak üzere. İki sıramı da boş halde yaptım. Yani boş üçlü trabzanlar halinde. Şimdi ise alttaki gibi dolgulu trabzan yapacağım bu sırayı komple. Çünkü artık çantayı kapatacağım arkadaşlar. Çok büyük yapmamı istemedi isteyen arkadaş. Bu boyutlarda yapmamı istedi. Siz daha enli, daha uzun boyutlarda da yapabilirsiniz bu çantayı. Ama benden isteyen arkadaş bu şekilde bu boyutta istediği için ben bu boyutta kapatıyorum. Ve buraya arkadaşlar bu dolgu bölümüne de isterseniz harf de yapabilirsiniz. İsterseniz başka bir dolgu da yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde, istediğiniz boyutta her işlem yapılabiliyor. İlk önce 3 tane zincirimi çektim. Daha sonra tekrar tersine çevirdim. Hemen üçlü trabzanumu yapıyorum. Her bir boşluğa bir tane üçlü trabzon. Üçüncüsü zaten direkt trabzanın üstüne denk geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt bir boşluğa bir tane üçlü trabzan şeklinde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar üçlü trabzan halinde gelelim arkadaşlar. Şimdi karşı şerite kadar doldurma işlemimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi ise üzerine artık sık iğne bölümünü yapacağız. Komple dört tarafında sık iğne halinde devam ettireceğiz. Bunun için ilk önce tekli zincirimizi çekiyoruz bir tane. Sonra tekrar işimizi ters çeviriyoruz. İlk önce bu ördüğümüz yerden arkadaşlar ilk sıraya değil ikinciye batıyoruz ama tığımıza hiçbir şekilde ip dolamıyoruz. Dibinden bu şekilde batıyoruz ve çıkarıyoruz. Aynı şekilde yanındakine de bu şekil karşıya kadar devam ediyoruz. Bu şekil olduğunda hem örgümüzü daha güzel topluyor hem de ağzı da tabii ki de daha güzel toplanmış olacak çantamızın. Evet, son bölümüne de geldik. Burada arkadaşlar son göze ben batıyorum şimdi.
Son ilmeğe batmak biraz zorlayabiliyor. Elim sakat olmasa daha kolay da elim bu şekilde olunca da zorluyor beni daha fazlasıyla. Bu az önce battığım yere, yani tam köşeye iki kere batıyoruz arkadaşlar. Köşemizin daha oval durması için. Daha sonradan hemen yanındaki buraya tekrardan. Ben arkadaşlar boşta pek batmıyorum. Çünkü trabzanlarımı da şey yapmasını istemiyorum. Ama siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Her trabzan olan yeri iki kere dolduruyoruz. Daha sonra üçüncüsü de zaten tam dikiş bölümüne, sıra bölümüne yani. 3 tane ile kapatıyoruz. Bu şekil. Gördüğünüz gibi ben hizasındaki iki tane bölüm olan yerlere bu şekil batımdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar komple çantamızın dört tarafını da aynı işlem yapalım ve alttaki bu bölümde dahil yani. Evet, dört tarafının da sık iğnesini yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi son bölümüme ikinci kez de batıyorum. Hemen üstündeki ilmeğimden hiç iş yapmadan direkt yürütüyorum. Burada da aynı şekilde direkt yürütme yapıyorum. Bir zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Şimdi kesme işlemimizi yapıyoruz. Ve arkasından ipimizi saklıyoruz. İpimizi saklayalım ki arkadaşlar aynı zamanda ipimiz bozulmasın. Ve zaten sakladığımız zaman daha iyi oluyor biliyorsunuz. Çantamızın ön kapağını hazırladık. Bu çantamızın ön kapağı arkadaşlar. Ben elim bu şekil olduğu için ben çantamın arka kapağını da hazırladım. Hatta ütüledim. Bu şimdi ütülenmemiş hali. Bu ütülendi. Arkadaşlar çantamızın arka kapağı da bu. Bunda da çantamın ön kapağında 51 artı 1 yani 52 zincirle yapmıştım. Bunda da 52, 53 artı 1 54 zincirle yaptım. Çünkü arkası bir sıra fazladan trabzonu var, yani şu trabzonu var, bir kare fazlası var. Onun için bu arkada 26 26 trabzonlu boşluklu bir şekilde. Ön bir tanesi az. Yani ön kapakta bu şekil. Bu da arka kapak olacak şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamladı birbirini. Şimdi bunu da ütüleyip güzelce daha sonra ara kuşağını yapacağım. Bu da çantamızın ara kuşağı, tabanı ve ara kuşağı halinde. Bunda da 11 zincir çekmiştim. 9 trabzon şeklinde, pardon 10 trabzonlu şekilde bir kuşak ördüm. Bunu da çantamın 3 tarafını da denk getirerek, eşitleyerek ayarladım arkadaşlar. Bu şu anda ütülenmiş halde aynı şekilde böyle. Az sonra dikim aşamasını yapacağız. Yani çantamızın 3 tarafını kapsayacak şekilde arkadaşlar. Ve bunda da aynı şekilde kuşağımızın da 4 tarafını sık iğne yaptım. Çünkü ben tığ ile birleştirme yapacağım. Tığ ile birleştirme yaptığım için her tarafının sık iğne olması gerekiyor. Bu da önemli bir kural. Ben bunları daha önceden hazırladım. Videosunu çekmedim. Çünkü zaten normalde basit şeyler. Sizler yaparsınız diye düşündüm. Şimdi ise arkadaşlar çantamızın ara kısmını birleştirmeye başlayacağız. İlk baş bir zincirimizi çekiyoruz. İki tane ucumuzu, ara ucumuzu ve normalini bir araya getiriyoruz. Kağıt ip olunca çabucak sökülüyor biliyorsunuz. Buradan ilk başlangıç yerimiz olan irmikten alıyoruz. Burada da aynı şekilde ilk başlangıç irmiğimizden alıyoruz. Ve hiçbir işlem yapmadan gördüğünüz gibi arkadaşlar iki irmiğimizin de ikisine de geçirmek mecburiyetindeyiz. Böyle gördüğünüz gibi bu şekil çantamızın birleştirmesini yapıyoruz. Komple etrafını bu şekil olacak şekilde birleştirelim arkadaşlar. Ben tığ ile birleştirmeyi tercih ettim. Siz isterseniz dikebilirsiniz de. Bana göre böyle daha sağlam oluyor. Dikmekten bile. Tekrardan bir örgü işi. Evet arkadaşlar, ben çantamızın bir sapını yaptım. Şimdi ikinci sapını da sizinle beraber yapalım. Ben çantamın sapını da dikmiyorum arkadaşlar. Yani dikmeden direkt örerek yapıyorum. Böyle daha güzel olduğuna eminim. Daha sağlam, daha kullanışlı.
Şimdi arkadaşlar buradan bir mesafe ayırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14. ilmeğimize batıyorum. Ve 3 zincir çekiyorum. Üçlü trabzan. 3 zincir, sonra üçlü trabzan yapıyorum buraya. 4, 5. Bu bağımı 5 tane yapmıştım arkadaşlar. Gayet de yeterli. Şimdi de aynı şekilde bunu da aynı yapıyorum. Çünkü aynı olması da gerekiyor. Şimdi tekrardan 3 zincir çekiyorum. Çantamı çeviriyorum. Şimdi tekrar aynı şekilde çantamızın bağını bu şekil yapıyoruz arkadaşlar. En basit çanta sapı biliyorsunuz. En kolay şu andaki. Ve buna yakışan da bu model. Bu çanta sapı bu örneğe yakışan. İsterseniz farklı bir modelde çanta sapı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan 3 zincir. Tekrar aynı işlem. Çantamızın sapını bitirelim. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, sapımız aynı eşit miktarda. Bunun ölçümünü yaptım. Şimdi ise birleştirme bölümüne geliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken husus arkadaşlar, çantamızın ipinin sapını birleştirirken bunu eşitliğe bir şekilde koyuyoruz. Yamuk falan olmaması için bu şekilde, yani düz mü diye bakıyoruz. Yine buradan da 11 tane ilmeğimizi sayıyoruz. 14 ilmeğimizi burası oluyor. Gözüm dışı zaten şu anda. Buradan birleştirmeye başlayacağız arkadaşlar. Direkt bu gözden alıyoruz. Ve buradan da bu şekil çıkışını yapıyoruz. Aynı şekilde yine buradan da, yani çantamızı birleştirir gibi arkadaşlar. Başka hiçbir farklılık yok.
5 ilmeğimizi de 5'ini de aynı şekilde devam ediyoruz. Yine harika bir çanta yaptık. Çok kullanışlı. Bu modeli pek fazla YouTube'da yapan olmamış arkadaşlar. Genelde başka sitelerde var. Oralarda tam ayrıntıyı pek vermiyor. Kısa videolar halinde. Ben YouTube'da pek bu çantayı görmedim. İnşallah beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Ve sizler de yaparsınız. Şimdi bir zincirimi çekiyorum burada. 5 tane dolgumu doldurdum. Buraya boşa batıyorum daha sonra. Hiç kendisi çalmadan direkt çıkış yapıyorum sık iğne şeklinde. Yine altına da aynı şekilde ipimi kaydırıyorum böylelikle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çantamız bitti. Çok da güzel oldu. Yapmak isteyenler videomu izleyerek çok kolaylıkla yapabilirler. İçi de bu şekil. Gayet de güzel. Lütfen arkadaşlar videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Ne kadar beğeni benim o kadar çok keşfete düşmem demek. Beğenmek ücretsiz. Sadece oradaki tuşa tıklıyoruz. O kadar. Emeğe saygı lütfen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir çanta. İster astarlı ister astarsız kullanabilirsiniz.